Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brainrot için şanslı bir bloğu kır oynayacağız. Hemen oyuna girelim. Break a Lucky Block. Bir Lucky Block kır. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunda biraz ilerledim de neyse. Ee, şuradan çevrim dışı paralarımızı toplayalım hemen. Bize şimdi e, Rebirth atacağız da ama siz yorumlara yazın arkadaşlar bu oyunları oynayanlar. Bu petlerin hepsini envantere alınca Rebirth atınca gidiyor mu? Onu yazın. Hemen kazmamızı şuradan alalım. Dur şu. Hı. İnşallah kırdığımız şeyler gitmez. Ha, gitmedi, tamam.
Go!
Six seven.
Galaxy three six seven.
Arkadaşlar bu oyunda six seven değersiz.
Cappuccino assassino.
Baksana bir sürü kutusu var.
Cappuccino assassino. Six seven. Cacto hippopotamo. Blueberry Octopus. Chef Crabracadabra. Ballerina cappuccino. Boneca.
O ne? Galaksi.
Galaxy. Bobrito Bandito.
Ama kötü ya. Abi kulağım acıyordu. Ses biraz kıs.
Orangutini Cacto hippopotamo.
Arkadaşlar bu oyunda Yes My Examine diye bir pet var.
Dolphini.
Oynayanlar bilir. Ben o peti kaçırdım ya. Adam aldı.
Bombobini così. Cacto hippopotamo. Burbaloni lulilo.
Bur baloni loli lol.
Pandaccini bananini.
Hiç çıkmıyor ki abi bir şey.
Bombardino. Svinina bombardino. Gangster Footera.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Rebirth için her şeyimiz var. Cocofanto Elefanto. Neyse alalım iyi. Aa, secret çıkmış abi, dur secret. Hem sesi kısmak istiyorum hem de açmak istiyorum.
Cocofanto elefante.
Oğlum Cocofanto Elefanto ne ya?
Boneca Talpa di Brr brr patapim.
Şef Kabrakadabra.
Crabracadabra.
Oğlum bunlar ne ya?
Trippi troppi.
Hayır ya, donduramadım.
Hop, ben böyle zıplarım. Arkadaşlar bana abone olun. elli yayında YouTube canlı yayın açmamıza izin veriyor. Ne yapacağız arkadaşlar biliyor musun? Herkes bu Gravity Coil'den alsın. Tabi bir kere rebirth atabilenler. Böyle çatıya çıksın. Ee, orada sizlerle beraber V S atacağız ve V S'nin kazananlarına da pet vereceğiz. Hemen arkadaş adımı göster adımı söylüyorum size. Dur şuradan gösterebiliyor muyum? Arkadaşlar bakın bu. Batu alt tire sub. Canlı yayında, eğer adımı unutursanız canlı yayında söylerim.
Trippi Troppi Seven. Gusini Trompa Trippi Cacto Hippopotamo. Avocadini Gufo. Glorbo Frutto. Gangster Futera. Lirili Larila. Bombini Bandito. Cacto Hippopotamo.
Aa, tralalero bro.
Six seven. Avocadini Gufo.
Love Six Seven çıktı. Bunlar hiç bence tralalero tralala çıkacak.
Tralalero tralala.
<laughs> iki binlik şeyi ne yapayım ben oğlum? Neyse öyle alıyorum. Füze atarım. Bunu ben bir füze atayım ya. Bunlar Rebirth için petler, onları alamam. Bir tane six seven mi atsam acaba?
Gangster Futera. Lirili Larila. Lirili Larila.
Bundan ne çıkacak? Sadece yanlış cevaplar. <laughs>
Bombardino Crocodilo.
Bunu da koyarım füze abicim. Bunu da füze. Allah. Bunu da füze atarım. Hayır ya. Neyse adam aldım. Bir şey olmaz.
Bri Bri Bicus Dicus.
De Aganila Palin çıktı.
Lava. Lirili Larila.
Hemen şöyle hop hop kır.
Pipi Tung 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 Sahur.
Ne diyor oğlum?
Lirili Larila. Luri Flura. Galaxy. Lirili Larila.
Galaksi. <laughs> Madudum ne abi?
Leru Leru Leru.
Aa, leru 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 alırım abi, hiç alamadım.
Leo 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 da. Abicim. Hayır ya, vuramadım adamı. Ben şöyle Semi'nin üstüne çıkmayı deneyeceğim. Semi gel buraya. Arkadaşlar bu oyunda biz e, şanslı blok kırıp pet almaya çalışıyoruz. Semi de bizi engellemeye çalışıyor. Semi'nin üstüne çıkılmıyor. Kır.
Diamond. Bombobini Gusini.
Momomini Guzini'yi alırım. O pakramat mamat abi ver şunu bana, pakramat mamat vereceğim.
Lirili Larila.
Aa nereye bıraktı pak? Aa gitti. Pakramat mamatın süresi bitti. Ben aldım. Allah. Şurada bir tane galaksi kutumuz var, hemen açalım.
Galaxy. Boneca Ambalabu.
Ya değerli bir şey sandım. Elmas blok.
Diamond Talpa di Ferro.
Ha, alıyordum ya. Yanlışlıkla alıyordum, ne olduğunu anlamadım. Şurada mistik bloğumuz var, onu kıralım hemen.
Tung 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 Sahur.
Tun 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 sahuri. Sanki hiç yokmuş gibi.
Lirili Larila.
Adam blok açınca döveceğim onu.
Cappuccino Assassino.
Deliye bak, Cappuccino Assassino için vuruyor ya. Onu bir de donduralım. Şurada bir altın blok mu, lav bloğu mu ne? Lav bloğu herhalde, bir bakalım. Evet, lav bloğu.
Lava Man. Glorbo Fruttodrillo.
O lav. Bunu kullanayım ya Rebirth'te bence. Neyse bırak. Kötü.
Gold. Bombobini Gusini.
Adamı ittim. Ee, koş. Bunu da füzeye atacağım. Ama önce bir, bir şeye bakacağım. Neler koymuşum.
Lirili Larila.
Acaba Cab Cab Sahur çıkar mı ya? Yok, bunu ekleyince işler değişti. Yok abi, bunların hepsi kötü ya. İyi bir pet füze atacağım lan. Zibra zubra zibralini. Ha yok, şey bu. Neydi o? Girafa Celestre ha.
Cacto Hippobananito Dolphinita.
Şurada bir mistik bloğumuz var. Gidelim hemen yanına. Keşke büyülü alım olsaydı var ya.
Ta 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 sahur. Chef Crabracadabra.
Bir şey çıkmıyor ki. Şurada bir altın bloğumuz var. Hemen kıralım.
Go! Chimpanzini Bananini. Go! Cacto Hippopotamo. Trippi Troppi.
Şu blok neden benim gözüme biraz garip geldi?
Mega Lori Flora. Lori Flora. Gangster Footera. Finina Bombardino. Bombardino.
Abi iyi bir şey çıkmıyor hiç. Blok God ne zaman? Aa, gizli blok geliyor.
Lava. Diamond.
Arkadaşlar ilk hangisini açalım?
Chimpanzini Bananini. Six seven.
Oo abicim. Hayır demem, hayır demem, hayır demem, hayır demem.
Biciclettera, biciclettera.
Ciklet bisikleti alırım abi. Ah! Oyunum dondu. Hayır, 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 hayır. Abi saniyede yirmi bin veren peti alırım. At bunu füzeye. Ne çıktı acaba Secret'ten?
Go! Trippi Troppi. Lirili Larila. Lori Flora. Gangster Footera.
Mystic'ten ne çıktı?
Finina Bombardino.
Ay, Secret'ten ne çıktı?
Six seven.
Aa, bunu dövüyorum yine. Gel buraya, seni döveceğim gel.
Kiwi. Odin din din do Lirili Larila.
Abi donduramadım ya.
Six seven. Ta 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 sahur.
Madodum çıkıyor ya. Şurada bir galaksi blogumuz var.
Galaxy Tung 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 Sahur.
Bunu mu kullansam acaba Rebirth'te?
Bisikletleri bisikletleri var. Aa.
Lava. Frigo Camelo.
Şaka şaka. Şurada bir galaksi bloğum. Aa gitti. Ne çıktı? Pakramat mamat. Abi pakramat mamat lazım. Hayır ya adam al. Aa pakramamat tinası da var. Bunun rebirth'i ne? Tonton sahur. Wow, six seven'a bak.
Brr brr patapim. Liri lari. Luri Benina Bombardino.
Şimdi ben buraya bir tane talaları talala koyarsam. Leru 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 koyarsam. Bir de bomba mini guzini koyarsam. Abi bunlar kötü ya ama. Dur bunun yerine ama. Bisiklet yeri bisiklet yeri. Hmm. Al şunu, bisiklet yere bisiklet yere koy. Karker kar kuru koysam. Ya abi bir git ya. Yok abicim al bunların hepsini. Karker karkuru yukarı koyalım. Artık Karker Karkur'un yeni bir yeri var.
Bekle o şimdi açsın o bloğu.
Lava. Cocofanto elefante.
Bunu füze atarım bak. Bunu füze atarım. Yes, bunu füze at. Bak bu iyi bir şey olabilir. Yarım saate birleştiriyor.
Bombardiro
Ha. İhtiyacım yok da öylesine alıyorum. Sırf böyle almanın verdiği şeyden dolayı alıyorum onları.
Galaxy Fire Toasterino.
İhtiyacım olduğu için değil.
Dragon Cannelloni.
Dragon Cannelloni nerede? Tralalariteler abi, tralalariteler. Tralalaritos. Los tralalaritos tralala. Los tralalaritosu arkadaşlar bir sonraki videoda füze attığımızda görürüz ama arkadaşlar bana şunu acilen söyleyin bakın. Bu petlerin hepsini elimize aldığımızda sonra rebirth attığımızda bunlar gidiyor mu? Bana söyleyin. Bakın brainrotlarınızı sıfırlar diyor ama elimize alınca da sıfırlıyor mu? Onu bana yorumlara yazın lütfen.
Lirili Larila. Brr brr patapim.
Aa.
Tripitro sahur. Tripitro.
Oy, Angel Block benim kralım geldi. Benim kralım Angel Block geldi. Angel Block melek kazmasıyla kırıyorum.
Dragon Cannelloni.
Abicim ben bir şey yapacağım. Bu Los Tralalerito'su ben dördünü füze atacağım. Vallahi istiyorum.
Trippi troppi troppa trippa. Lirili larila. Luri flura. Lirili larila. Chimpanzini bananini. Ballerina.
Şöyle Lucky Block'lara takılmayayım diye şöyle gidiyorum da.
Lava. Bananitto dolfinetta.
Oy secret geldi secret.
Piki. Lirili la catapim. Ta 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 sahur.
Arkadaşlar Los Tralalerito'su oyun Dragon kanalı ne diyor?
Trippi troppi troppa trippa.
<laughs> Bunlar ne çıkacak? Sadece yanlış cevaplar. Yorumlara yazın. İyi. Ama sadece yanlış cevaplar.
Six seven.
Şaka yaptım.
Ballerina cappuccino camel.
Balerina kaptanı ne ya?
Boneca ambalabu.
Bizim Semih herhalde event yapmaya başladı biraz.
Madudo.
Madudu ne abi ya?
Lava. Boneca ambalabu.
Semih bize bir yolla. Blok god hadi yolla. Hadi yollarsın. İnanıyorum hadi. İçinden de Niyenini Ketini.
Bananitto dolfinetto.
Neyse artık o Ketini Niyenini mi Niyenini Ketini mi ne o? O G bu arada o arkadaşlar bu oyunda.
Garamararam. Cacto hippopotamo. Boneca ambalabu. Lirili larila. Six seven.
Oyun normal blokta sistem çıkardım.
Cacto hippopotamo. Cacto hippopotamo. Boneca ambalabu. Gangster Footera.
O Angel blok. Abi oyunum kasıyor Lucky bloklardan.
Garamararam. Lirili larila. Chimpanzini bananini. Lirili larila.
Hadi abi yolla bize güzel bir şey. Oyunum kasıyor yalnız.
Pot hot spot.
Abi patat spot vermem. Patat spot. Tencere sıcak noktası. Ne diyor oğlum? Semih öfkelendi.
Lava.
Bri bri bicus dicus.
Yes, yes gitti gitti gitti, adam alamadı gitti. Potat spotu vermedim adama, gitti yes. Bak şimdi bak bak bak. Bekle kırsın onu.
Cacto hippo, cacto hipopotamo.
<laughs>
Cacto hipopotamo.
Abi kaktu hipopotamon sevgisi nedir ya?
Lori flu lirili larila.
Ben güzel bir şey geliyor hissettim.
Bomba.
Bu ne abi ya?
Bri bri bicus dicus.
Bray Bray Bikes Dykes için yaptığımız şeye bak. Tralalero Blo.
Tralalero tralala.
Alırız, severiz.
Trippi troppi. Bombardino crocodilo.
O Angel Block geldi.
Ballerina cappuccina bomba. Lirili larila. Go! Odin din din dun. Rafa Celeste.
Abi Mythic Giraffe Celeste. Bu Lucky Block'lara iyi bir şeyler gelmeli bence.
Lava. Boneca Ambalabu.
Abi Madu'nun ne ya?
Galaxy Lirili Larila.
Oo gökkuşağı bloğu var şurada yalnız.
Ta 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 sahur. Diamond Ballerina Cappuccino.
Ama arkadaşlar şu Rebirth işini lütfen söyleyin. Rebirth işi bana çok, işi bana çok lazım. Bir sonraki videoda birleştirme makinesinden ne çıkabilecek? Ona bakacağız sizlerle beraber.
Ta sahur.
Bir şey deneyeceğim abi.
Bananitto Dolfinetta.
Aa yok, çıkmıyormuş ya. <laughs> Şu mağazalara basınca oraya gidiyorsunuz da. Peti alınca çalışır mı diye.
Galaxy Madu. Chimpanzini Bananini. Liri Larila. Gangster Terra. Rinina Trippi Diamond. Gangster Trippi. Cacto Hippopotamo.
Galaksi bloğumuz var.
Cacto Hippopotamo. Galaxy Chimpanzini Bananini.
Oğlum
Bananitto Dolfinetta.
kötü ya vallahi bloklar kötü.
Diamond. Bananitto Dolfinetta. Glorbo Fruttodrillo.
Aa, Glorbo Fruttodrillo neyse var bende. Ya git şuradan.
Gold. Tribadius Digus. Job, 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 sahur.
Jab Jab Sahur çıktı abi. Jab Jab Sahur. Hayır abi, Jab Jab Sahur'u da veremem sana.
Liri Liri Larila.
Jab Jab Sahur aldım. Yes. Ağla. Ağla bebek. Ağla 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 bebek. Ağla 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 ağla. Ağla. Jab Jab Sahur'um var. Birazcık para toplayalım. altı six seven kazma satın alabilirmişim. Artık six seven kazmam var. Bir git oğlum ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.